Gençler, trigonometrik özdeşlikler konusuna girmeden evvel bayağı bir hatırlatma yapalım. Bunların da notunu alırsanız sevinirim. Şimdi ilk aşamamız onuncu sınıfta şu eşitsizliği görmüştünüz. A kare eksi B kare neye eşitti? A eksi B çarpı A artı B. Biz bunu pratik olarak A kare ne ile neyin çarpımı? A ile A'nın. Eksi B kare ne ile neyin çarpımı? Eksi B ile artı B'nin. Yani biz bunu A eksi B çarpı A artı B diye yazabiliriz. Buradan neyi kullanacağız? Şimdi trigonometrinin en önemli kurallarından biri ne? Sin kare x artı kos kare x eşittir ne? bir. Ben kos kare x'i bu tarafa atabilirim. Sin kare x eşittir bir eksi kos kare x ya da sin kare x'i bu tarafa atabilirdim. Orada kos kare x kalabilirdi. O da bir eksi sin kare x olabilir. bir neyin karesi? bir ile birin. Eksi kos kare x ne ile neyin çarpımı? Eksi kosinüs x de artı kosinüs x. Yani ben sin kare x gördüğüm yere bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x yazabilirim. Tamam mı? Sin kare x gördüğüm yere. Aynı şekilde kos kare x gördüğüm yere de bir neyin karesi? bir ile birin çarpımı. Sin kare x eksi sinüs x ile artı sinüs x'in. O zaman ben kos kare x gördüğüm yere bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x diye yazabilirim. Buna dikkat etmek zorundasınız. Yani soru içerisinde sin kare x'i yukarıya verirler. Şunlardan birini aşağıya verdikleri zaman bu formül tarzı ya da neyin nereden geldiğini bilirseniz sizin için daha iyi olur. Şimdi bu birinci notumuzdu gençlik. Bunu videoyu durdurup not olarak alabilirsiniz. Şimdi ikinci notumuz. İkinci notumuz şu. Şunu unutmayın. Sinüs x artı kosinüs x'in kare açılımında ya da sinüs x eksi kosinüs x'in kare açılımında bunların karelerini aldığınız zaman gizlenmiş olan sinüs x çarpı kosinüs x vardır. Zaten size şunlar verilir. Sadece sinüs x artı kosinüs x. Sinüs x çarpı kosinüs x isterse siz bu ifadenin karesini almak zorundasınız. Biz bir ispatlayalım. Şimdi bunun karesi neydi? Birincinin karesi sin kare x. İkincinin karesi kos kare x. Birinci ile ikinciyi çarptım. iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. E bu neye eşit? bire. bir artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Gördünüz mü? Kare açılımında gizlenmiş olan sinüs x çarpı kosinüs x vardır. Sinüs x artı kosinüs x'in karesi eşittir. E şunun karesini açarsak eşittir diyelim. Birincinin karesi sin kare x, ikincinin karesi kos kare x. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi iki sinüs x çarpı kosinüs x. Eksi sin kare x ile kos kare x bir olduğu için bir eksi iki sinüs x çarpı kosinüs x olur. Buna da dikkat etmek zorundasınız gençlik, tamam mı? Yani bunu şöyle kodlayacaksınız. Adam sana sinüs x artı kosinüs x'i verecek. Diyelim ki ne diyelim? üç bölü dört.
Sinüs x çarpı kosinüs x nedir? Ya da sinüs x eksi kosinüs x'i verecek, bunu soracak. O zaman siz ne yapacaksınız? Her tarafın karesini almadan bu gelmez. Ona dikkat etmek zorundasınız, tamam mı? Üçüncü notumuz, gerçi burada lazım olacak bize ama şimdi üçüncü notumuz küp açılımı var. A küp artı B küp açılımı. Ben bunu bakın üçleri sildim, A artı B. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Önüne ne atıyorum? Eksi. Ya da size A küp eksi B küp sorulabilir. A eksi B, birincinin karesi, ikincinin karesi. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. A B. Aradaki işaret eksi ise buraya ne yazabilirsiniz? Artı. Ya da başka bir formülü vardı. A küp artı B küp. Üçleri sildim. A artı B'nin küpü. üçü aşağı indirdim. Bu A, A artı B'yi tekrar yazdım. Sonra A çarpı B diyorum. E buralar artıysa bura eksi. A küp eksi B küpün açılımı. Üçleri sildim. A eksi B'nin küpü. üçü aşağıya indirdim. Tekrar A eksi B'yi yazdım. Sonra bu A ile B'yi çarptım. Araya ne koydum? Artı. Bu da çok önemli çünkü küp açılımını burada göreceğiz. Şimdi bu hatırlatmaları da yazdıysanız artık sorularımıza başlayalım. Birinci özelliğimiz. Trigon ilk sorumuz sin kare x bölü bir eksi kosinüs x ifadesinin en sade halini bulun. Ben sin kare x ile bir eksi kosinüs x arasında bir bağıntı kullanamıyorum. O zaman aklıma şu gelecek. Sin kare x artı kos kare x neye eşit? bire. Aşağıda bir eksi kosinüs x var. Ben kos kare x'i şuraya atsam sin kare x eşittir bir eksi kos kare x. E bir neyle neyin çarpımı? bir ile birin eksi kos kare x eksi kosinüs x artı kosinüs x. O zaman ben sin kare x gördüğüm yere bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x yazabilirim. E aşağıda da bir eksi kosinüs x olduğu için şunlar birbirini götürecek. Cevabımız bir artı kosinüs x olur. Diğer sorumuz. Sinüs x artı kosinüs x eşittir iki bölü üç olduğuna göre sinüs x çarpı kosinüs x'i sormuş. Bakın gençler, eğer bu verilip çarpım isteniyorsa bunun neyini almak zorundaydık? Karesini almak zorundaydık. Birincinin karesi sin kare x artı ikincinin karesi kos kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir iki bölü üçün karesi dört bölü dokuz. Sin kare x ile kos kare x'in toplamı bir artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir dört bölü dokuz. biri bu tarafa attım. iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir dört bölü dokuz eksi bir. Şimdi Bu biri şöyle yazsam olur mu? Payda dokuz olduğu için hani dokuz bölü dokuzda bir olduğu için kendimizi uğraştırmayalım. Bu da dörtten dokuz çıkarsa eksi beş bölü dokuz. iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. İçler dışlar çarpımı yapalım gençlik. Şu ikiyi dokuzla çarpalım. Sinüs x çarpı kosinüs x. biri beş ile çarpsak da bir önemi yok. Eksi beş bölü ne olur? on sekiz olur. Güzel bir soruydu. Diğer sorumuz şurada birin olduğu yerde kafanız karışırsa dört bölü dokuzdan bir mi çıkacak? Payda eşitleyin. dokuz kere bir dokuz. dört eksi dokuz bölü dokuz. Oradan da gene cevabınız eksi beş bölü dokuz olur. Diğer sorumuz sin kare pi bölü sekiz artı kos kare pi bölü sekizin değerini sormuş. E formülümüz neydi? Sin kare x artı kos kare x'in toplamı ne? bir. Yani şunlar aynı olduğu sürece sonuç bir. E pi bölü sekiz ile pi bölü sekiz aynı. Yani pi bölü sekiz aslında x dese sin kare pi bölü sekiz artı kos kare pi bölü sekiz eşittir ne olmak zorunda? bir. Şimdi geldik diğer sorumuza. üç sin kare elli artı üç kos kare elli eksi iki bölü dört sin kare kırk artı dört kos kare kırk. Şimdi trigonometride sabit sayı yok. iki gibi, üç gibi, dört gibi. Bunun yanında ikinin yanında gözükmeyen bir bir var mı? Var. Ben o birin yanına ya da şu sabit sayının yanına sin kare x artı kos kare x yazsam bir şey değişir mi? Sonuçta bu ne? bire eşit. Kabul mü? Siliyorum. O x gördüğüm yere de ben hazır şurada hep elli kullanıldığı için sin kare elli artı kos kare elli de yazsam aynı şeydir. Tamam mı? Çünkü sin kare elli ile kos kare ellinin toplamı bir. Eksi iki ile biri çarptım. Gene eksi iki. Diyorum ki üç tane sin kare ellim var. E, eksi iki tane sin kare ellim var. O zaman üç tanesinden iki tane çıkarsa bir tane sin kare ellim kalır. üç kos kare ellim var. iki tane eksi iki tane kos kare ellim var. E, üç tanesinden iki çıkarsa bir tane kos kare ellim var. Bölü aşağıda dört sin kare, dört parantezini aldım. Burada sin kare kırk artı kos kare kırk kalır. Sin kare elli ile kos kare elli açılar aynı olduğu için sonuç bir. Sin kare kırk kos kare kırk o da bir. bir ile dördü çarparsam da bura ne eder? dört. O zaman sonucum ne oldu gençlik? bir bölü dört oldu. Diğer sorumuz sinüs yirmi a olduğuna göre kos kare yirmi bölü bir eksi sin yirminin ifadesinin a türünden eşiti nedir? Kos kare yirmi ile sin yirmi arasında bir bağıntı bulamıyorum ama aklıma şu geliyor. Kos kare yirmi ile sin kare yirminin toplamı nedir? birdir. E benden kos kare yirmi isteniyor. Kos kare yirmi eşittir. bir eksi ne? Sin kare yirmidir. bir ne ile neyin çarpımı? bir ile birin. Eksi sin kare yirmi eksi sinüs yirmi ile artı sinüs yirmi. O zaman ben kos kare yirmi gördüğüm yere bir eksi sinüs yirmi çarpı bir artı sinüs yirmi yazabilirim. E aşağıda da bir eksi sinüs yirmi var. E bir eksi sinüs yirmiler gider. Elimde ne kaldı? bir artı sinüs yirmi. E sinüs yirmi de a olduğuna göre sonucum bir artı a olur. Diğer sorumuz. Bakalım bir. Şöyle. Üçüncü soruyu atlıyor. Şöyle. Ha. Kos kare x eşittir a olduğuna göre sin dördüncü dereceden x eksi kos dördüncü dereceden x nedir diye soruyor. Aslında soru a üzeri dört eksi b üzeri dört. A üzeri dört ne ile neyin çarpımı? A kare a kare eksi b üzeri dört eksi b kare ile artı b kare. Şimdi o zaman sinüs dördüncü dereceden x sin kare x ile sin kare x'in kosinüs dördüncü dereceden x eksi kos kare x ile artı kos kare x'in çarpımı. O zaman ben bunu sin kare x eksi kos kare x çarpı sin kare x artı kos kare x diye yazabilirim. Şurası kaç olur gençlik? bir. Bunda bir sıkıntımız yok. E bana kos kare x'i veriyor. Yani bak şurada ne yapmam lazım? Sin kare x'i yok etmem lazım. Onu yok edeceğim en güzel yöntem ne? Sin kare x ile kos kare x'in toplamı ne? bir. Ben sin kare x, kos kare x öbür tarafa atsam bir eksi kos kare x. Sin kare gördüğüm yere bir eksi kos kare x yazabilirim. E bir de burada kos kare x var. O zaman bir eksi kos kare x neye eşit? A'ya. Bir tane de burada var. O zaman cevabımız bir eksi iki a olur. Diğer sorumuz. Şuna geldik. Az bir şey bir karışıklık oldu gençlik, pardon. Heh. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdaki verilen ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. A eşittir sinüs x eksi kosinüs x bir bölü beş olduğuna göre sinüs x çarpı kosinüs x nedir? Bunu söylemiştik gençlik. Eğer bir sinüs x artı kosinüs x ya da sinüs x eksi kosinüs x verilirse karesini almadan bunu bulamam. O zaman buranın bir karesini bir alalım. Birincinin karesi sin kare x, ikincinin karesi kos kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sinüs x çarpı kosinüs x eksi iki dedik. bir bölü beşin karesi bir bölü yirmi beş. Burası ne oldu? bir. bir bölü yirmi beşi buraya atalım. bir eksi bir bölü yirmi beş eşittir. Eksi iki sinüs x çarpı kosinüs x'i buraya atalım. iki sinüs x çarpı kosinüs x. yirmi beş kere bir yirmi beş. bir çıkartırsam yirmi dört bölü yirmi beş eşittir. iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Her tarafı ikiye bölerim. Şunlar gider. yirmi dördü ikiye bölersem on iki bölü yirmi beş olur.
Bu bitti. Bunu not olarak alın gençlik. Ben burayı sileceğim çünkü şunu kullanacağım. Şöyle bakalım bir zarar vermeden. Ha, o zaman yapalım. Sinüs x çarpı kosinüs x dört bölü dokuz olduğuna göre sinüs x eksi kosinüs x nedir diye sormuş. Bu sefer tersten sormuş. O zaman buraya a diyelim. Bunun karesini alırsam bunun da karesini alıyorum. Benim aradığım a, sakın a kare değil. Birincinin karesi sin kare x, ikincinin karesi kos kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir a kare. Sin kare x artı kos kare x bir. E, sinüs x çarpı kosinüs x de dört bölü dokuz eşittir a kare. A kare bir dursun. bir eksi sekiz bölü dokuz. dokuzdan bir, dokuz kere bir dokuz. sekizi çıkarttım. bir bölü dokuz. Buradan a kare eşittir bir bölü dokuz. Neyin karesi bir bölü dokuz? A artı eksi bir bölü üçün. Ama pozitif değerini sorduğu için cevabımız ne olur gençlik? bir bölü üç olur. Diğer sorumuz sinüs x artı kosinüs x eşittir bir bölü dört olduğuna göre küp açılımını soruyor. Küp açılımına geçmeden evvel şunun bir karesini alalım. Bakın çünkü işimize yarayacak her zaman. Birincinin karesi sin kare x, ikincinin karesi kos kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. bir bölü dördün karesi bir bölü on altı. Bura ne eder? bir. bir bölü on altıyı buraya attım. bir eksi bir bölü on altı. iki çarpı sinüs x kosinüs x'i öbür tarafa attım. Eksi iki sinüs x çarpı kosinüs x. on altı ile biri çarptım on altı. biri çıkarttım. Eksi on beş bölü on altı eşittir. Pardon, artı. Eksi iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. İçler dışlar çarpımı yaparsam on beş bölü eksi otuz iki eşittir. Sinüs x çarpı kosinüs x eder. Bu dursun. Şimdi şu a küp artı b küpün açılımı. Biz onda a küp artı b küpün açılımını nasıl kullanalım? A artı b. Sonra birincinin karesi, ikincinin karesi. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Bura artı, sonra eksi. A dediğim şey sinüs x'in küpü. B dediğim şey kosinüs x'in küpü. Değil mi? Bunu yazdık. A gördüğüm yere sinüs x, B gördüğüm yere kosinüs x. A gördüğüm yere sinüs x yazarsam sin kare x, B gördüğüm yere kosinüs x yazarsam kos kare x eksi sinüs x çarpı kosinüs x olur. E sinüs x ile kosinüs x'in toplamı bir bölü dört. Sin kare x ile kos kare x'in toplamı bir. Sinüs x ile kosinüs x'in çarpımı eksi on beş bölü otuz iki. E burada burada eksi var. Artı on beş bölü otuz iki eder. Şimdi otuz iki ile biri çarpsam ne eder? otuz iki. on beşe toplarsam kırk yedi bölü otuz iki. Dışarıda da bir bölü dörtte çarparsam kırk yedi bölü yüz yirmi sekiz eder. Biraz uzun bir ders oldu gençlik ama güzel sorulardı. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz.